Pozisyonlar ve boşalma denetimine etkileri. Bugün biraz onlardan konuşalım. Şimdi bir pozisyon var. Bu pozisyon dünya çapında erkeklerin en erken boşaldığı pozisyon. Nedir bu pozisyon? Doggy pozisyonu. Doggy pozisyonu neydi? Kadın dizlerinin üstüne ve ellerinin üstüne çöküyor. Erkek arkaya geçiyor ve burada vajinal bir birliktelik yaşanıyor. Şimdi bu pozisyonda erkek kadının hem anüsünü hem vajinasını gördüğü için görsel olarak çok fazla tahrik oluyor ve bu pozisyonda erkeğin penis başı da çok fazla uyarıldığı için erken boşalma kaçınılmaz oluyor. O yüzden bir tık daha uzun seks yapmak istiyorsanız doggy pozisyonunu tercih etmeyin derim. Bir diğer pozisyon misyoner pozisyon. Misyoner pozisyon tipik erkeğin üstte kadının altta olduğu pozisyon. Burada da erkek aktif olduğu için penis başı çok fazla uyarılıyor ve erkek haliyle daha erken boşalıyor. Jokey pozisyonunda, yani kadının üstte erkeğin altta olduğu pozisyonda kadın aktif olan taraf olduğu için erkeğin penis başı daha az uyarılıyor ve erkek boşalma denetimini çok daha rahat sağlıyor. Bir pozisyon daha var. Erkek